Bir zamanlar İstanbul'da bir koyda bahçe içinde bir fener vardı. Yüz yıl boyunca durduğu yerden tarihe tanıklık etti, etrafına ışık saçtı. Fenerbahçe işte o ışıktan doğdu. İstanbul limanına yaklaşan bu İngiliz gemisinin güvertesinden gururla aşağı bakan adam, İşgal Kuvvetleri Komutanı General Charles Harrington'dı. Askeri kariyeri kahramanlıklarla dolu bir asilzadeydi. Gemiden oluk oluk İstanbul'a boşalan askerlerini izlerken mesleğinin zirvesine vardığını düşünüyordu. Az sonra askerlerinin peşinden o da Osmanlı başkentine ayak bastı. Bu büyük zaferi yüzünde gülücüklerle ve askerlerinin coşkulu hurralarıyla kutladı. Harrington'ın askerleri önce Galata Köprüsü'nden sonra da Yunan, İngiliz, Fransız bayraklarıyla donatılmış Beyoğlu'ndan gururla geçtiler. İstanbul işgalin pençesindeydi.
Harrington'dan çok önce bir başka gemi İstanbul'a bir başka generali taşımıştı. O general Boğaz'da demirlemiş müttefik donanmasını görünce diğer generalin tersine yüzü asılmış, yanındaki yaverine geldikleri gibi giderler demişti. Beş yılın sonunda işgal kuvvetleri Türkiye'den cephede ve sahada iki büyük yenilgiyle ayrılacaklardı. Cephedeki yenilgiyi tattıran Mustafa Kemal Paşa oldu. Sahadakini ise Fenerbahçe.